Barış seninle olsun. Bugün melekler, sessiz bir zamanın narin çizgilerinden ve size hassasiyetle dokunan bir bakıştan gelen yumuşak bir sırrı size ifşa ediyor. Seni gören ama sadece gözleriyle bakmayan biri var. Bu kişi sizde farklı bir parıltı gördü, beklenmedik bir sıcaklık hissetti ve bir an için yaşınızı deşifre etmeye çalışmayı unuttu. Çünkü bu sayılarla ya da görünür işaretlerle ilgili değildi. Çok az kişinin fark ettiği, ancak her şeyi dönüştüren gizli bir ayrıntıyla ilgiliydi. Taşıdığınız gizem. Ve şaşırtan ve sevindiren bu gizemdi. Yüzünüz yıllardan değil, tatlı deneyimlerden, samimi jestlerden, dingin güçten bahsetti. Gülümsediğinizde gözlerinizde doğan o pırıltı, birini sessiz bırakan şeydir. Çünkü çok az şeyle çok şey söyleyen ve diğer kişinin kalbinin duyması gerekeni zaten biliyormuş gibi çok sakince aktaran bir yüz bulmak nadirdir. Melekler böyle bir yeteneğiniz olduğunu söylüyor. Kelimeler olmadan sakinleşiyorsunuz, söz vermeden ısınıyorsunuz ve farkında olmadan zevk alıyorsunuz. Ve belki onu görmüyorsunuz. Ama bir yere girme şekliniz, sanki evrenden gelen ışıldayan bir ışıktan gelen rüzgar tarafından taşınıyormuş gibi, çevreyi değiştiriyor. Ölçülmeyen, karşılaştırılmayan, sınırlı olmayan bir varlığınız var. Ve bu, güzelliğinizi nasıl tanımlayacağını zaten bildiğini düşünen birinin kafasını karıştıran şeydi. Ama sana baktığımda her şey farklıydı. Çünkü orada gizli başka bir şey vardı. Sizi şaşırtan o detay yüzünüzün şekli değil. Nereden geldiğini anlamadan bile ilettiğiniz neşe ve sunduğunuz huzur içindedir. Ve melekler size bunun sizin baştan çıkarma şekliniz olduğunu söylüyor. Sizinle yolları kesiştiğinde günler sonra sizi hatırlayacak insanlar var. Ama nedenini tam olarak bilmeden. Melekler bilir. Ruhunuzun iz bıraktığını ve her izinizin tatlı bir nefes gibi olduğunu, diğerlerinde açıklanmayan ama tanınan bir duyguyu uyandırdığını söylüyorlar. Şaşıran o kişi sizi düşündüğünüzden daha sık düşünecektir. Çünkü sizin varoluş biçiminizde yaşayan bu ince ayrıntıdan etkilenmiştir.
Ve melekler gülümser. Çünkü her şeyin hazırlandığını ve bu toplantının, hatta kısa bir toplantının bile, yeni bir duygunun tohumlarını taşıdığını bilirler. Saf, hafif ve büyüyen, şimdi bile fark edemeyeceğiniz bir şey. Ancak bu bağlantı zaten oluşuyor, sessizce büyüyor ve zarafetle çiçek açıyor. Uyum sağlamak için kendini şekillendirmene gerek yok. Ve başkalarının gözlerinin neyi ölçmeye çalışacağı konusunda endişelenmenize gerek yok. Çünkü doğallığınızda güzellik, varlığınızda şiir vardır. Seni gerçekten görenler seni asla unutmayacaklar. Melekler senden onlara güvenmeni istiyor. Taşıdığınız bu ışığı kucaklayın. Çünkü evrende titreşen her şeyden önce sizin imzanızdır. Büyüleyen, kafasını karıştıran, o kişinin bakışlarını tutan detay sizin ışık ruhunuzdu. Ve arkana bakma şeklin buydu. Huzur ve teslimiyetle. İşte o anda iki dünya birbirini tanıdı. İki ruh bir isim olmadan, bir hikaye olmadan, ancak meleklerin zaten bildiği bir kesinlik ile bir araya geldi. Ve size daha fazla karşılaşmanın geleceğini söylüyorlar. Geçtiğinizde daha fazla insanın aynı sürprizi ve aynı sıcaklığı hissedeceğini. Çünkü büyün genişliyor. Çünkü inandığın her şeyin bir yansıması oldun. Ve evren size ne kadar hayran olduğunuzu, ne kadar ilham verdiğinizi gösterecek anlar düzenliyor. Büyüleyen, birine yaşını sormayı unutturan o detay, yeni, güçlü ve gerçek bir duyguyu doğuracak olanla aynıdır. Ve melekler sana tek bir şey soruyor. Bu hayranlığı koru. Parlaklığınızı azaltmayın. Çünkü özel biri tam olarak böyle aşık olacak. Ve bu duygu doğduğunda, farkında olmasanız bile her zaman sevildiğinizi anlayacaksınız. Çünkü bu sevgi gözün gördüğü ile değil, ruhun tanıdığı şeyle gelecektir. Melekler şimdiden bu an için hazırlanıyorlar. Ve o geldiğinde kaçınılmaz olacak. Çünkü içinde taşıdığın güzellik zaten dışarıdan taşmaya başladı. Bunu gören kimse seni unutamayacak.
Dikkatli gözlerle izleyen melekler, bu detayın, bazıları için çok küçük, derin bir anlam taşıdığını biliyorlardı. Çünkü sürprize neden olan cildiniz ya da yüzünüzün çarpıcı özellikleri değil, özünüzün her şeyi aşması ve size bakanlara dokunmasıydı. Işığınız içten dışa tezahür eder ve her izi, her ifadeyi ruhunuzun aynasına dönüştürür. Ve bu ruh kendini gösterdiğinde yaşı, zamanı, kıyası olmayan bir güzelliği ortaya çıkarır. İşte o zaman o kişi evrenin korunduğu şeyin yansımasını gördü. Bu bir gençlik meselesi ya da dışa dönük izler değil, gerçekle, varlıkla ve bakışlarında parlaklıkla yaşayanlardan gelen saf bir titreşimdi. Ve meleklerin anlamanı istediği şey bu. En çok büyüleyen güzellik formda değil, bakışlarınızdan yayılan sıcaklıkta ve farkında olmadan bile dünyaya sunduğunuz sevgide. Çünkü evren ışık saçacak birini seçtiğinde, hiçbir sayı, tarih ve karşılaştırma bu kişinin taşıdığı tüm çekiciliği sınırlayamaz. Ve nazikçe ve zorla yürüyen siz, kelimelere sığmayan duygular uyandırdınız. Ve o özel birinin sürprizi sadece enerjinizin yarattığı etkinin bir yansımasıydı. Sessiz olduğunuzu düşündüğünüzde bile, melekler size varlığınızın bir armağan olduğunu söyler. Ve sürprize neden olan bu ayrıntı tam olarak bağlantı noktasıydı. Çünkü görünüşten daha fazlası olduğunuzu, insan gözlerinin yakalayabileceğinden daha fazlası olduğunuzu gösterdi. Sen hareket halindeki parlak ve büyüleyicisin. Ve böylece yüzünüz büyülüyor. Çünkü ağır olmayan ama öğreten hikayeler taşıyor. Çünkü saran, sakinleştiren ve dönüştüren bir enerji taşır. Birinin tahmin etmeye çalıştığı yaş, ruhunu yakından hissettiği anda alakasız hale geldi. Çünkü evren gerçeğin iki görünümünü birbirine bağladığında tüm sınırları çözer. Birçoğunun görmezden geldiği, ancak güzelliğinizin en saf işareti olan o ayrıntıyla tanındınız. İçsel hayranlığınız. Melekler sana soruyor.
Yargılar veya standartlar konusunda endişelenmeyin. Yolculuğunuzda olmak üzere olan şey, tüm engelleri şaşırtan, büyüleyen ve yıkan aynı ışık tarafından yönlendirilecektir. Sayılarla değil, kalplere dokunma şeklinle hatırlanacaksın. Yüzünüze ve yaşınıza şaşıran o kişiye tam olarak evrenin istediği yere dokunuldu. Çünkü şimdi yeni bir yol açılıyor. Gerçek bir bağlantı, derin bir değişim ve özenle hazırlanmış karşılaşmaların yolu. Ve her şey bir ayrıntı yüzünden. Ve bu yol tamamen açıldığında, bunun tesadüfen değil, kaderle olduğunu anlayacaksınız. Çünkü parlaklığınız sadece kendi yolunuzu aydınlatmakla kalmadı, yönsüz yürüyenlerin yolunu da aydınlattı. Melekler size çoğu zaman bir vestinizin, gerçekle konuşulan bir kelimenin, birinin tüm anını dönüştürmek için yeterli olduğunu gösterir. Her şey böyle başlar. Açıklanmayan bir ayrıntıyla. Kimsenin gizleyemeyeceği bir parıltıyla. Çevreyi değiştiren bir varlıkla. Çünkü evren sizinki gibi bir enerjiyi birinin yanına koyduğunda hareketi kışkırtmak, hisleri uyandırmak ve size her gün gelişmek için doğmuş insanlar olduğunu hatırlatmak ister. Bu yüzden bu bakış uzadı. Bu yüzden sürpriz hayranlığa dönüştü. Çünkü bu kadar kısa sürede bu kadar çok şey hissetmeyi beklemiyorlardı. Çünkü onlara bu kadar dokunabilmek için senden bir gülümseme beklemiyorlardı. Ama oldu. Çünkü gerçeğin yaşadığı bu yerden geldi. Bedeniniz sessizken bile ruhunuzun dans ettiği yer. Melekler senden tevekkül etmeni isterler. Saklanma. Küçük standartlara uyum sağlamaya çalışmayın. Çünkü uyum sağlamak için yaratılmadınız, genişlemeye çağrıldınız. Cesaret ve hafiflikle yürüyen bir insanda en güzel olanı ortaya çıkarmak. Neden olduğun bu sürpriz kısa sürmedi. Tohum ekti, köprüler kurdu, iyi izler bıraktı. Ve hayatınız bu şekilde yeni yönlerde çiçek açmaya başlar. Çünkü ruh görüldüğünde her şey değişir.
Hiçbir şeyi değiştirmene gerek yok. Sadece tam olarak olduğun gibi kalman gerekiyor. Özün yeterince şey yaptı. O zaten dönüşüyor. Zaten büyülüyor. Ve bunu iyi fark ederseniz, her adımda daha fazla gözün ışığınıza döndüğünü fark edeceksiniz. Anlamak istedikleri için değil, hissetmek istedikleri için. Ve mucizenin yaşadığı yer burası. Bilmeden yüklediğiniz ayrıntıda. Hediyede kalplere dokunmalısın, sessizce bile. Çaba harcamadan, kılık değiştirmeden, ölçüsüz büyüleyici olmanın güzelliğinde. Şimdi melekler senden tek bir şey istiyor. Kendi tarzınızda ve kendi zamanınızda gelişin. Evren zaten kapıları açıyor. Ve ihtiyacın olan her şey zaten sana geliyor. Fark etmemiş olsan bile. Bu sürpriz hayranlıktan daha fazlasıydı. Sanki o anda bu kişinin ruhu bilmeden aradığı bir his bulmuştu. Küçük görünen bu detay, açıklama yapmadan bir merak uyandırdı. Çünkü evren bir tarihi ortaya çıkarmak istediğinde şöyle davranır. Nazikçe ama doğru bir şekilde. Melekler de o bakışının üzerinizde kaybolduğu anı gördüler. Sadece gördüğün şeyden değildi. Ama nasıl hissettirdiği için. Yüzünüzün aktardığı huzur. Varlığınızın taşıdığı incelik için. Gülüşünde titreşen sessiz güçle. İşte bu detay. Görünüşün ötesinde yaşayan titreşim. Bu, o kişinin seni farklı görmesine neden oldu. Gençlikle alakası yoktu. Sayılarla ilgili değildi. Yaydığın yumuşaklıkla ilgiliydi. Zarafetle taşıdığın zaman hakkında ve ruhunuzun dünyada kendini ifade etme şekli hakkında. Evren bu enerjinin nadir olduğunu bilir. Bu nedenle, bu sürpriz. Bu yüzden bu büyü. Çünkü birleşen birini bulmak yaygın değildir. Uyanmış bir ruhun parıltısı. Yaşam döngülerini zaten anlamış olanların huzuruyla. Meleklerin sana soruyor. Bu ışığı saklamayın. İçinizde doğal olanın içinde var olan güzellikten şüphe etmeyin. Ve o bakış seninkiyle karşılaştığında hissettiklerine güven. Çünkü gerçekti. Saftı.
Ve bu sadece büyümek üzere olan bir tanınmanın başlangıcıydı. İçinde fark edilmeyen bir şey var. Çünkü izlerde olmayan bir detay var. Ama kalbinin çaba harcamadan gösterdiği şekilde. Ve seni en yakından izleyen kişi bunu zaten biliyor. Tam olarak anlamasa bile hissetti. Nadir ve canlı bir şey olduğunu hissetti. Ve bu onun kalbinde tuttuğu şeyle de bağlantılı. Her şeye hassasiyetle eşlik eden melekler, ruhların bu yeniden birleşmesinin derinlemesine gerçekleşmesi için şimdiden doğru anı hazırlıyorlar. Çünkü o anda doğan sürpriz, yalnızca çok daha büyük bir şeye açılan kapıydı. Evrenin ortaya çıkarmaya başladığı ve şimdi mükemmel zamanda şekillenen görünmez bağ. Evren bu karşılaşmanın her bir ipliğini sevgiyle dikerken, melekleriniz adımlarınızı nazikçe yönlendirmeye devam ediyor. Çünkü bakışla başlayan bu bağ, acelesiz paylaşılan lesler, sözler, sessizlikler ve kahkahalarla derinleşecek. Hiçbir şeyin zorlanmasına gerek kalmayacak. Çünkü her şey zaten doğru enerji tarafından yönlendiriliyor. Bu kişi, içinde zamanla çözülmeyen bir çekicilik olduğunu fark etti. Fiziksel olmayan, ancak dinleme şeklinize, nasıl hoş karşılandığınıza ve huzur ve huzurla nasıl yürüdüğünüze dönüşen bir ayrıntı. Ve bu onu şaşırttı. Ona gerçekten dokunan buydu. Bu algı büyümeye devam edecek, sessizlik içinde ve uzakta olsa bile. Çünkü bir kişi parlayan bir ruhun ışıltısını gördüğünde, onu unutmak imkansızdır. Meleklerin de senden acele etmemeni istiyor. Endişeyle yaşamayın. Ve sadece senin yolunda, ışığınla, senin zamanında gelişsin. Çünkü senin olan aşk kaybolmaz. Ve gerçekle doğan, kökleri bulur. Hayranlık uyandıran, hayranlık uyandıran o detay sevgiyle hatırlanacak. Ve formun ötesine geçen bir güzellik referansı olacak. Seni görenlerin ve tanıyanların kalbine damgasını vuracak. Ve yollar tekrar kesiştiğinde. Çünkü geçecekler.
Bu kişinin gözünde, o ilk anda ortaya çıkan aynı güzel sürprizi fark edeceksiniz. Çok fazla kelime olmasa bile ona gerçekten dokunulduğunu anlayacaksınız. Çünkü onu şaşırtan detay senin özünün yansımasıydı. Senin ışığının yansımasıydı. Hafif tut. Sevmeye devam et. Çünkü varlığınız etrafınızdakileri dönüştürmek için fazlasıyla yeterli. Hafifliği seçmiş bir ruhun bilgeliğini taşıyan yüzünüz, yüzeyin ötesini görmeyi bilen kalpleri büyülemeye devam edecek. Melekleriniz bunu kutluyor. Çünkü gerçekle görülmeye hazırsınız. Evren onayladı. Sizi benzersiz kılan bu ayrıntı, yalnızca uyanmış bir kalple açılan bazı kapıları açacaktır. Ve zaman ilerledikçe melekleriniz size attığınız her adımın sizi tam olarak nereye götüreceğini bilen daha büyük bir güç tarafından yönlendirildiğini hatırlatır. Tam olarak olman gereken yerdesin. Ve birini bu kadar derinden şaşırtan bu detay, size başka birçok çekicilik ve keşif anını ortaya çıkaracak bir yolculuğun sadece başlangıcı. Şimdi sizi benzersiz bir şekilde gören o çok özel kişiye, çaba göstermenize gerek kalmadan dokunulacak. Çünkü ortaya çıkan şey doğaldır. Ses çıkarmadan yüzünü okşayan esintinin yumuşaklığı gibi. Ancak bu kalıcı bir esenlik duygusu bırakır. Evren sessizlik içinde çalışır. Sevginin, hayranlığın ve bağlantının tam güçle gelişmesi için zemin hazırlar. Hatırlamak. İçinizdeki her ayrıntı, neyin güzel ve derin olduğunun bir ifadesidir. Asla çiçek açmayan ruhunun bir yansıması. Diğer insanların algılayabileceği bu parlaklık, basit bir görünümden daha fazlası. Zahmetsizce yayılan varlığınızın özüdür. Taşıdığın şey kıyaslanamaz. Kendinizi görme biçiminize ve kendinizi dünyaya nasıl sunduğunuza yansıyan sevgiden daha değerli hiçbir şey yoktur. Melekler sana sevgiyle soruyor. Kendinden şüphe etme.
Diğerinin gördükleri için endişelenme. Hissettiklerini kutla. Çünkü gerçek aşkın asla zorlanmasına gerek kalmayacak. Evrenin güzelliğinin dolu olduğunu bilen birinin sükunetiyle kendini belli eder. Her varlıkta, her ruhta, her bakışta. Aşk zamanla ya da görünüşle ölçülmez. O, bizi gözün görebileceğinin ötesinde derin şekillerde birleştiren, aşan bir enerjidir. Ve sizi şaşırtan detay, sadece daha büyük bir gerçeğin tezahürüdür. Bu yüzden güvenle takip edin. Evren sizi, şimdiye kadar yaşadığınız her şeyin ötesine geçen ışık dolu, vahiylerle ve karşılaşmalarla dolu bir yola götürüyor. Gelecek olan hayal edebileceğinden daha da güzel. Çünkü yıldızlar tarafından yazılır, ilahi bilgeliğin rehberliğinde ve kendi özünüz aracılığıyla tezahür eder. Geleceğe bakarken, hatırla. Şaşırtan detay, tüm güzelliğiyle çiçek açmak üzere olan bir çiçeğin sadece ilk yaprağıdır. Evren öyle çalışır ki, her yeni adımda kendinizi daha eksiksiz keşfedersiniz. Ve gerçek ve ebedi olana daha çok bağlı. Ortaya çıkan her bağlantı, sahip olduğunuz o eşsiz parıltıyla işaretlenecektir. Ve bu, gözlerin görebileceğinin ötesine geçer. Yolculuğunuza güvenin. Evrenin hazırladığı şeye güvenin. Çünkü gelen aşk engin ve derindir ve her zaman senin olmuştur. O yolda, sadece evrenin getirebileceği güzellik ve hafiflikle tanınmaya ve yaşamaya hazır. Ve bu yolu takip ederken, hatırla. Melekler her zaman senin yanında. Her adımı, her vahyi kutlamak ve ışıltınızı şefkatle korumak. Ne olacağını biliyorlar. Doğru zaman geldiğinde bunu bil. Ne kadar küçük görünse de her detayın daha derin bir anlamı olduğunu açıkça göreceksiniz. Ve bu bağlantıyı çevreleyen sihir sonsuz olacaktır. Ve melekler şu anda her şeyin tam olarak yerine oturduğunu biliyorlar. Bir zamanlar uzak görünen şey şimdi net bir şekilde yaklaşıyor. Ve derinlerde saklı olan sevginin şimdi kendini yüce bir şekilde ortaya koyduğunun farkındasınız. Şüpheye yer yok, sadece güven. Ve kalbini istila eden bir hafiflik.
Evren, bilgeliği ile her adımınıza rehberlik etti. Yolun açık olmadığı görülse bile. Ama şimdi her şey sıraya giriyor. Ve bu yolculuğun, gizemlerle ve işaretlerle dolu, sizi bu noktaya getirdiğini anlıyorsunuz. Melekler size, yaşanan her anın bir amacı olduğunu söyler. Ve hissedilen her duygu daha büyük bir plana bağlıdır. Bu insani sınırlamaları aşar. Ve her nefeste seninle olan meleklerin, senden tamamen güvenmeni istiyorlar. Çünkü biliyorlar ki şimdi ortaya çıkan aşk, herhangi bir kelimenin ifade edebileceğinden daha derindir. O, siz ve evren arasındaki bağlantı ve birlik noktasıdır. Ve onu kabul ederek, o ilahi, değişmeyen, mükemmel akışın bir parçası olursunuz. Ve bu aşk geldiğinde, bunun tesadüfen olmadığını anlayacaksınız. Evrenin görünmez gücü tarafından yönlendirilen kader. Bu an için her zaman hazırlıklıydın. Melekler sana huzurla sorarlar. Sevginin tüm yoğunluğuyla çiçek açmasına izin verin. Çünkü o dönüşmeye ve günlerinize ışık getirmeye geldi. Bu aşka güven. Çünkü her zaman aradığın her şeyi bulacaksın. Bu eşsiz bir yolculuğun başlangıcı. Melekler de sizin yanınızdadır. Yolunuzu aydınlatırlar. Böylece onu neşe ve şükranla yaşayabilirsin. Çünkü evren, tüm bilgeliğiyle, bundan sonra kendini göstermeye başlayan bu sevgi dolu dönüşümü zaten hazırladınız. Eğer meleklerine inanıyorsan ve bu aşk bağlantısında yorumlara anladım yazın ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturun.